Bugün konuklarımız Halit Bolkan. Halit abi artık konuk dememek gerekiyor herhalde ama bununla ilgili yorumlarınız da var. Onu da okuyorum tabii ki. Ve Melih Mutlu, Otoshops'un genel müdürü kendisi ve ikinci el konusunda da e, bir gerçek bir uzman. Benim her zaman e, fikirlerini aldığım, danıştığım bir kişi. E, hoş geldin diyeceğim ama ev sahibine hoş geldin demek doğru mudur bilmiyorum.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Ters mi olur?
Sizler de hoş geldiniz.
Otoshops'un katkılarıyla yaptığımız pazar sohbetlerinden bir yenisiyle daha karşınızdayız. Ve tabii ki ikinci eli konuşacağız.
Evet.
Neler oldu bugüne kadar ikinci elde ve bundan sonrasında neler olabilecek? Onlara, e, onları konuşacağız. Buyurun başlayalım o zaman.
O zaman şuradan başlayalım. Ee, son iki yıldır özellikle pandemi döneminden beri otomotiv sektörü çok çalkalandı. İşte e, arz talebi yakalayamadı, o oldu bu oldu. Ama ikinci elde tabii burada çok ciddi bir hareket e, sergiledi. Fiyatlar yükseldi, otomobil bulmak zorlaştı vesaire. E, hadi pandemi dönemini atlattık diyelim. Ama bu yıl başından itibaren ikinci elde de böyle bir dalgalanma söz konusu diye biliyoruz. Ama detayını sizden alalım.
Evet, yani açıkçası pandemiden bu yana otomobil fiyatlarıyla alakalı artışlar bir gerek tedarik gerek kur artışlarından sebep gerek yurt dışındaki ülkemizde yaşanan e, enflasyon kaynaklı zamlar ve maliyet artışlarından kaynaklanan zamlardan dolayı oluştu. Ama bu senenin özelinde farklı bir durum da var. Bu sene e, arz talep dengesi seçim öncesinde hareketliydi. E, orada farklı bir piyasa gördük. Seçim sonrasında ve seçim sürecinde beklentiler vardı. E, burayı da takip ettik. Fakat son dönemlerde özellikle baktığımızda yılbaşından bu yana e, fiyatlarla alakalı, ikinci el fiyatlarla alakalı yüzde yirmi üçlük bir artış e, gördük. Özellikle son Haziran döneminde e, yüksek artışlara şahit olduk ikinci ele sıfır tarafında. E, burada Haziran'da yüzde on ikilik bir fiyat artışı oldu sıfır araçlarda ortalamada. E, ikinci ele yansıması ise bunun sadece yüzde dört dört buçuklar civarında oldu. Bu çok alışık olduğumuz bir durum değildi aslında. E, bu az önce bahsettiğimiz üç yıllık pandemi ve sonrasındaki yaşanan süreçte e, genelde paralel giderdi. E, fiyatların artması o kadar hızlı oldu ki e, talebin bir miktar fiyat artışıyla birlikte azaldığını, dolayısıyla da ikinci el pazarına yansımasının kademeli olacağını ya da daha geç olacağını e, görüyoruz diyebiliriz.
Hmm.
Hani bunu tetikleyen sebep ne? Bir taraftan e, hala bence ötelenen ve ertelenen bir talep var. E, gerek kurumsal gerek bireysel pazar tarafında veya müşteriler tarafında ama e, en temel sebep bence artık otomobile ulaşımın e, sağlanmasında finansal kanallarla alakalı yetersizlikler veya e, bir miktar o yasal düzenlemelerin gecikmesi e, diyebiliriz. Yani şu an ortalama fiyatlara baktığımızda sekiz yüz bin liralar civarından başlayan değil mi? Sıfır, sıfır araçlar var. Evet. Ee, bizim kendi e, portföyümüzdeki satış adetlerine ve stoğa baktığımızda ortalamalar sekiz yüz elli ile dokuz yüz bin liralar civarında. Kabaca bir milyon desek, e, bugün bir milyonluk bir araba için hani kullanılabilecek rakam şuradan hemen kontrol edeyim. Kabaca yüzde otuz civarında kredi ki bu da hani tüketicinin kendine ait bir takas otomobili dahi olsa e, üstünü tamamlarken krediden çok fazlasıyla yararlanamadığını ortaya çıkartıyor. Bu da aslında talebi düşüren sebeplerden bir tanesi. E, diğeri faiz oranlarının bir miktar belki yüksekliği. E, bir taraftan da e, otomobili yatırım için alan tüketiciler vardı. Hepimiz buna şahit olduk. Hani orada da acaba şu an o yatırımdan çıkma zamanı mı veya o yatırıma devam etmeli miyiz'i e, biraz bence artık yavaş yavaş sorgulamaya e, başladı tüketiciler.
Hı hı. Biraz borsa gibi oldu galiba. <laughs>
E tabii yani hani e, baktığımızda işte geçtiğimiz günlerde de yine konuştuk kendi aramızda da sohbetimizde. E, bu yılın en çok kazandıranı ne? İşte altın, dolar, borsa, otomobil, sıfır otomobil alıp tutmak, ikinci el otomobil alıp hem kullanıp hem bundan bir gelir elde etmek belki doğru kelime olmayabilir. En azından e, korumak e, doğru kelime olabilir burada.
Korumak.
Hani oralarda da dengeler değişebilir. Ne değişebilir? İşte yeni Merkez Bankası yönetimi, yeni maliye politikaları, bundan sonra atılacak olan adımlar, e, faizin gidişatı, kurun beklen, kur beklentileri veya kurun gerçekleşecek olan rakamları, bunlar hep e, dengeleyici ve belirleyici olacaktır. Ama burada bir gerçek var ki hala çok ciddi anlamda hem sıfırda hem ikinci el tarafında ertelenen veya ötelenen bir talep var. Pazarın hareketlenebilmesi için ya da e, tüketicilerin otomobillere e, bir an önce ulaşabilmeleri için araç bulunsa bile e, günün sonunda faiz, e, daha doğrusu kredi olanları, oranlarının, kredi kullanmanın daha doğrusu mümkün hale gelmesi gerekiyor. Oran bence şu an ikinci konu. E, çünkü şu an e, hani oranı da kabul etseniz istediğiniz e, yüzdelikte otomobilden e, şey finansal olarak bir çözüm sunamıyorsunuz tüketiciye veya müşteriye.
Peki birkaç tane önlem alındı bunun için. Otomobilin yatırımdan çıkması için ya da bu kadar hızlı el değiştirmesini engellemek için. altı bin kilometre sınırı geldi mesela. Bunlar e, ikinci elde en yakından sen takip ediyorsun sonuçta. Herhangi bir değişiklik yarattı mı?
Yani açıkçası bu e, sınırlama biraz daha bizim gibi kurumsal ticaret yapan firmaları etkiledi. E, günün sonunda bizim biz ve bizim gibi şirketler e, bütün yönetmeliklere, kanunlara, kurallara tamamen riayet ederek bu işlemleri sürdürüyorlar. Hayatlarını böyle idame ettiriyorlar ama e, gayri resmi diyebileceğimiz veya e, kişiden kişiye ticarette bir sınırlama yok. E, yani bunu bir şekilde arkadan dolanma olarak da tabir edebiliriz ya da E, o pazarda bunun yoğunluğunun kimler üzerinden yapıldığını hani gözlemleyebiliyoruz zaten, biliyoruz. E, dolayısıyla aslında çok bir çözüm mü e, bence şu an için değil, engellenemedi diyebiliriz. E, burada e, çözüm ne? Açıkça söylemek gerekirse Bulunurluğun artması. Yani evet. Burada en önemli şey, hani bir şeyi e, değerinde satabilmenin en önemli yöntemi veya çözümü talep karşı talebi karşılayabilmek. E, talep karşılandığı sürece ki bence önümüzdeki günlerde belki yılın sonuna doğru bir miktar daha talepte bulunurluk e, rahatlayacak veya kolaylaşacak diyebiliriz. E, onunla birlikte bu da kendiliğinden ortadan kalkacaktır ama üç, altı ay beş bin veya işte altı ay altı bin kilometre şu an için bir çözüm olmadı diyebiliriz.
Ee,
Bu arada tabii lafını kestim. Ee, bulunurluğun artması gerekiyor ama bizde sıfır otomobillerle rekor üstüne de rekor geliyor bir yandan da. Yani aslında bu yatırım kısmının değişmesi gerekiyor herhalde, değil mi özünde? Yani otomobilin yatırım argümanı, yatırım e, aleti olmaktan çıkması gerekiyor belki de.
E tabii yani işte az önce söylediğimiz gibi bu senenin en çok kazandıranı otomobil olmuş. E, bunun yerine e, koyabileceğimiz bir enstrüman olabilirse veya bu şeyi korumaktan, korumaya ihtiyacımız kalmazsa öyle söyleyelim en azından. E, bu da bir nebze olsun. Hani daha böyle stabil, işte pazarda geçtiğimiz senelerde hani şunu konuşurduk biz, Ocak'ta fiyat neyse kabaca Aralık'ta da olurdu. Yılı yapa-, planlarken, bütçeyi yaparken e, ona göre bir kerteriz alırdık, bir benchmark alırdık ama bugün bunu yapabilmek mümkün değil. Günden güne fiyatlar değişiyor. Tam gerçekten bir borsa gibi, altın veya işte döviz borsası gibi. E, böyle olunca da tüketiciler ister istemez bir koruyucu enstrüman arıyorlar ve çok kolay hani el değiştirebilen bir ürün olduğu için e, bunu tercih ediyorlar. Bunun yerine farklı bir enstrüman gelirse, ama bunun adı nedir? Hani şunu tariflemek çok kolay değil. <laughs> E, o zaman bence hem bollaşmayla hem bir taraftan da e, alternatif bir yatırım aracı bularak bu iş e, çözülür diye tahmin ediyorum. Tabii şeyi de duyuyoruz. Başka ithalat yapılsa, ikinci el araçlar gelse vesaire. E, onlar zaten hani bizim için çok çözüm e, değil. E, burada önemli olan konu bence doğru arabayı doğru tüketiciyle buluşturabilmek en önemli konu.
şimdi ikinci elde geleneksel yükseliş ve alçalış dönemleri vardır.
Evet.
Şimdi yükseliş dönemindeyiz yine. Yaz tatili geldi. İşte bayram tatilleri, <clears throat> yaz tatili, insanlar tatile ya da memleketlerine gitmek için otomobil ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Nasıl bir hareketlilik var pazarda?
E, açıkçası bu sene bayram öncesinde e, normal alışagelmiş olduğumuz hareketlilik yok. İşte bunun en temel sebebi bahsettiğimiz gibi finansal e, çözüm sunamamamız, sunulamaması. E, bu bizim alışageldiğimiz hareketliliği bir miktar azalttı. E, dolayısıyla bu sene o trend yok. Ama geçtiğimiz seneye baktığımızda da işte ilk dört ayın rakamları elimizde geçen seneye göre de yüzde kırk altı civarında, kırk beş nokta otuz dokuz civarında artan bir ikinci el pazarı var aslında rakam üzerine baktığımızda. Şimdi tabii Mayıs'ı ve Haziran'ı yorumlayamıyoruz. Onlar biraz geriden gelecek.
Ama sıfır araçtan çok farklı değil. Hani oradaki rakamlar arttıkça bizim tarafta da volümler artıyor. E, sonuç itibariyle rakamları biliyorsunuz zaten. Yani tam olarak tekil sayamak mümkün değil. Biz burada toplam hacmi sayabiliyoruz. E, bu da hani azımsanacak bir rakam değil. Hani kabaca iki buçuk milyonluk ilk dört ayda iki nokta altı diyebiliriz. iki nokta altı milyonluk bir ticaret hacmi var.
Bu bir sıfıra bir sıfır, yani bir sıfır kilometre otomobile karşılık beş aşağı yukarı biraz daha fazla altı tane,
Sadece otomobil için konuşuyoruz bunu da. Ticari hariç. Biraz daha fazla hatta. altı yedi
Evet, evet.
evet, ikinci el otomobil demek
Tabii, tabii burada hani aynı otomobil tekrar tekrar da satılıyor olabilir.
satılabilir.
olabilir.
Dönüyor olabilir sürekli.
E bir dönem on dörtü görmüştük ya, bire on dört olduğu
Evet, evet, evet.
iki bin on dokuzda galiba on birleri falan gördüğümüzü hatırlıyorum.
dönem vardı. Bir, bir kısa dönem, üç aylık bir dönemde on dörde kadar çıktı o. Nasıl bir <laughs> ticaretse yani.
O şey olabiliyor yani ya sıfır tarafında araç adedi o ay çok az olabiliyor ya bir şekilde işte bayram öncesi son kullanıcıdan arabayı alıyorsunuz, bir galerici satın alıyor, galericiden başka bir galerici satın alıyor gibi gibi
Aynen.
Elden ele, elden ele dolaşıyor.
elden ele değişiyor. E, stok yapıyorlar haklı olarak. E, dolayısıyla orada da volüm artmış oluyor.
Peki şimdi tekrar bir sayalım. E, finansman problemlerimiz var sektör olarak. E, talebi karşılayamadığımız bir dönemi atlatmak üzereyiz. Buna da itirazımız yok. Peki bu yılın ikinci yarısı e, bir iki senaryo çizersek, iyi senaryo, kötü senaryo. Nasıl bir şey çıkar karşımıza?
İyi senaryoda e, bu kredi kullanma oranlarının arttırılması olduğunu varsayarsak e, talep bence kaldığı yerden devam eder yıl sonuna kadar. E, pazarda e, fiyatlar da bir şekilde oturur.
Hı hı.
Tüketicinin fiyatlara olan tepkisi e, veya fiyatların artık düşmeyeceği inancıyla e, tekrar satın alma motivasyonu artabilir.
Hı hı.
E, kötü senaryoda ufak dokunuşlar yapılabilir. Yine arzulanan, e, çünkü biz tüketiciler olarak şunu, hani tüketicilerden şunu gözlemliyoruz. Geçmişte işte bir otomobile yüzde yetmişini kredi kullanma alışkanlığı e, ve bunun kolay bir şekilde işte kırk sekiz aya altmış aya falan vadelerle ödeme alışkanlığını aslında müşteri arıyor hala. Evet. Temelde problemimiz o. İşte biz bugün işte yüzde otuz verebiliyoruz. yirmi dört ay kimi zaman e, işte bir milyon üzerine yüzde yirmi, on iki ay dediğiniz zaman rakamlar da çok büyüdüğü için gerçekten ödemede tüketiciler o araçtan bir hani değer kaybı olmayacağına inansalar da ödeyememe onların motivasyonunu bozabiliyor. Hani buraların çözüldüğünü varsayarsak bir miktarda faiz oranlarının dengeli bir şekilde, çünkü yüzde beşlere varan faiz oranları gördük biz seçim öncesinde. Yani iki buçuklar, ikiler seviyesine geldiğini varsaydığımızda e, pazarın hareketi devam eder. Tam tersinde pazar böyle anlık sıçramalarla e, öngörülemeyecek bir şekilde e, devam edecektir. Ama şu bir gerçek, hani fiyatların şu noktadan sonra artık geri gelmesi çok mümkün değil.
Yani biz de beklemiyoruz.
Evet. <laughs> Hiçbir şeyin fiyatı geri gelmez bu konuda.
Evet, yani hiçbir şeyin fiyatının gelmesi mümkün değil. Çünkü korona döneminde e, çeşitli dönemlerde hep gündeme geldi. Fiyatlar geri gel- gelir mi? E, hiçbir şeyin fiyatının geri gelmediği gibi ne yazık ki otomobilin de fiyatının şu an için geri gelmesi çok mümkün değil.
Çok istisnai şeyler olmadığı sürece.
Yani enflasyonun devam ettiği, döviz kurlarının arttığı bir ve aynı zamanda üretim maliyetlerinin de arttığı bir dünyada herhangi bir malın fiyatının geri gelmesi ya
İmkansız.
E siz tabii daha uzmansınız.
imkansız yani.
Sonuçta teknolojiler çok değişiyor.
Estağfurullah.
Yani üretim maliyetleri,
Evet.
Otomobiller pahalanıyor.
otomobiller farklılaşıyor. Ee, bir dönüşüm içerisinde dünya, Türkiye'de bu dönüşümden ufak ufak pay almaya başladı. İşte elektrifikasyon var, farklı motor teknolojileri var. İşte hibrit konuşuyoruz, tam elektrikliyi konuşuyoruz. Ee, belki hidrojen konuşacağız, bilmiyorum hani ilerleyen dönemde. Binekte ve ticaride bunu konuşmaya başladık. Eskiden binekte konuşuyorduk, artık ticaride konuşuluyor. Dolayısıyla bu dönüşüm içerisinde e, belki kullanma ve e, geliş, yani bizim geleneksel ikinci el mantalitesi de yavaş yavaş değişecek. Yani belki otomobillerin ömürleri kısalabilecek yeni teknolojiyle birlikte.
Evet.
Bu da bizim için bir muamma değil mi? Yani pil teknolojisi vesaire. E, kullanım maliyeti düşerken bir bakmışsınız işte e, ne derler ona, R V değeri, yeniden değerleme değerlerinde farklı şeyler görebileceğiz.
Hı hı. Biraz Avrupalaşırız belki orada.
E, evet, yani bizde kullandıkça değerleniyor. E, <laughs> belki bu tersine dönebilir. Göreceğiz.
Mesela filolar konusunda şu anda çok farklı bir durum söz konusu. Filolar otomobil bulamıyor şu anda. Ee, bir yandan da filolar kiraladıkları şirketlerden otomobillerini geri de alamıyorlar. Çünkü anlaşmalar var orada. Herkes kiralamasını uzatmaya çalışıyor. Şimdi diyelim mesela normal perakende pazarında bir düşüş oluyor. Ortadaki e, arzı da filoların o ertelenmiş talepleri e, aldı. Bu mesela ikinci el piyasasını nasıl etkiler? Filoların ellerindeki araçların ikinci ele dönmesi.
Yani şimdi uzun zamandan beri zaten e, öteleniyor. İşte baştan neden öteleniyordu? Otomobil yerine koyamıyorlardı, yeni araç veremiyorlardı.
Evet.
Şimdi e, yerine koydukları otomobil hem daha pahalı oldu, e, fiyat kiralama maliyetleri ve fiyatları arttı. Hem de daha pahalı borçlanabildikleri için mümkün olduğunca o otomobili yaşatmaya ve müşterinin e, kullanımında tutmaya çalışıyorlar. E, oradan da otomobil gelmeyince bizim gibi ikinci el satıcıları ve ikinci el pazarına düzenli olarak çıkan, akan bir e, kanal vardı, kaynak vardı. O kaynakta azalmalar var. Dolayısıyla bu da ikinci el pazarında otomobil bulmakta. E, biz ve bizim gibi şirketleri kimi zaman e, bireysel kullanıcıların e, zorlanmasına sebep oluyor aslında baktığınızda. E, bir taraftan da kiralama alanına çok girmek istemem, çok uzmanlığım değil ama şunu görüyoruz tüketicilerden, özellikle bize e, gelen KOBİ'lerden e, artık onlar da bir nebze e, kiralamak yerine o yüksek maliyetlerden dolayı satın almaya doğru, ki eskiden öz maldan çıkmaya çalışırlardı.
Hmm. Es- eskiye döndü yani biraz iş.
E tabii çünkü onlar için de şöyle bakıyorlar, hani birkaç araba veya işte beş araba, onlu araba yönetebilecekleri büyüklükte bir ölçekse, e çünkü o filo yönetmek de farklı bir iş, meziyet.
Hı hı.
İşte personel bulunduracaksınız, maliyet yönetimi yapacaksınız, en önemlisi yatırım ayıracaksınız. E, otomobiller değerlendikçe acaba biz de bu şeyden bir pastadan bir pay alabilir miyiz diye küçük de olsa e, satın almaya doğru evrilmeye başladılar. E, o tarafta bir muamma, yani orada bireysel tüketici ne yaşıyorsa filo şirketleri de doğru orandan borçlanma, e, tamamına borçlanma gibi seçeneklere e, ulaşmakta onlar da zorlanırlar, araç bulsalar bile.
şu dönemde.
Peki e, şimdi sıfır kilometre otomobil pazarında Türkiye'de son beş yıldır yaşanan bir değişim var. Gövde tiplerinde e, müşteri tercihleri ciddi anlamda değişti. Türkiye bir sedan ülkesiydi. Uzun yıllar boyunca böyle gitti. E, sonra S U V ya da crossover dediğimiz gövde tipi yavaş yavaş geldi, geldi, geldi. Şimdi pazarın yaklaşık yüzde kırk altısı oldu. İkinci ele bunun yansıması ne? Yani size gelen tüketiciler e, hangi gövde tiplerine daha fazla e, talepte bulunuyor?
Şimdi geçmişte tabii ki pazarda çok fazla S U V yoktu. Özellikle bu S U V'lerin son dönemde sıfırda pazara girmesiyle birlikte ikinci elde bulunurluk artmaya başladı. E, tüketici trendleri tabii ki yani çok fonksiyonlu kullanım açısından e, S U V'leri tar-, e, bir şekilde tercih etmeye başladılar. E, bizde hala sedan önde gidiyor. O da şöyle tabii ki yani baktığınızda biz segmentten bağımsız konuşuyoruz. İşte C segmentin içinde konuşuyoruz, B içinde. E, segment kırılımı yok ama toplam satışlarda mesela Otoshops satışlarının toplamının yüzde otuz beşi sedan, yüzde yirmi dokuzu S U V, e, yüzde yirmi beşi de hatchback.
Hı.
E, hatchback'leri de biraz şöyle tırnak açmak lazım. Küçük ekonomik otomobiller olarak bakıyoruz.
Doğru.
Yani aslında C, C, e, sedanların hatchback'lerine alışkındık biz eskiden hep hatchback dediğimizde, ama şu an biz A, A plus veya B hatchback, e, satıyoruz.
Evet.
Neden? Bir, otomobilleri kredi kullanabilmek çok daha kolay. Yakıt ekonomisi var. Bir de tabii fiyat olarak avantajı var.
Evet.
Erişilebilir otomobiller onlar.
Ee, evet.
Daha erişilebilir.
Ya şöyle aslında hani biz onu bugün için konuşabilir miyiz? Evet. altı yüz bin altı otomobil diyebiliriz ikinci elde. Tüketici çünkü artık öyle geliyor. Hani bütçem bu. Eskiden otomobili direkt adreslerdi. Yani şu ilanı, şu araca e, ilgilenmek istiyorum, yani bakmak istiyorum, deneyimlemek istiyorum derken bugün şu rakama kadar otomobil var mı? E, alternatifleri görmek istiyorum diye soruyor. Aslında tüketicinin şeyi de hani e, ne diyelim, hayali mi diyelim, motivasyonu mu bir anlamda e, ister istemez değişmiş oldu.
Doğru.
E, şu anki kasa tipi dağılımı bizde bu.
Peki yakıt tipi olarak eskiden de dizel otomatikçiydik bir dönem. Bir on beş sene kadar Türkiye pazarı dizel otomatikçiydi.
Evet.
Tabii burada o, bu sorunun cevabı aslında e, arz mı talebi şekillendiriyor yoksa talep mi arzı şekillendiriyor sorusunun da cevabı gibi.
Beraberinde getiriyor tabii.
Evet.
Aslında bütün hani konuştuğumuz şu an rakamlarda bizim e, açımızdan baktığımızda ikinci el pazarı için bulunurluk çok önemli. Yani bizim tarafta da benzer durumlar var.
Hı hı.
Her ne kadar talep olsa da otomobili sağlayamıyorsanız e, sonuç itibariyle onu tüketiciye sunma şansınız yok. Bir dönem hatırlarsanız iki bin on dokuzda çok az sıfır otomobil satılmıştı.
Evet.
Mesela iki bin on dokuz model stok satış adetlerimiz hep çok düşük. Çünkü pazarda araba yok o modelde. Bu da onun gibi. E, açıkçası işte artan trafik yoğunluğu, işte kullanım kolaylığı vesaire bir kenara koyduğumuzda hani manuel e, bizim satışlarımızda yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı civarında bir oran alıyor. E, yarı otomatik çok azaldı artık.
Evet.
Eskiden yarı otomatik çoktu. Mesela yarı otomatik üç nokta altılara düşmüş. Zaten neden? Çünkü otomobil yok.
Hı hı.
Yani o teknoloji otomobiller artık e, oldukça azaldı. Tam otomatiğe geçtiler. Şu an bizde tam otomatik yüzde yetmiş nokta altı, yüzde yetmiş bir diyebiliriz. E, yoğun.
Evet.
Hani biz de stoğumuzu tabii talep bu yönde geleceği için biraz o tarafa doğru konsantre olup oradan araba toplamaya ve oradan arabayla stok yapmaya çalışıyoruz. E, yakıt tipleri enteresan ama evet dizelciydik. E, şimdi çok değişti. Artık dizel e, yüzde otuz sekize düştü. Normalde yüzde altmış altmış beşler hatta yetmişleri gördüğümüz dönemler oldu.
İkinci elde özellikle dizel bayağı şeydi, değil mi? Bayağı baskındı bir dönemde.
Şöyle dönemler oldu yani hani benzinli var şu modelde yok falan <laughs> derdi müşterilerimiz. E şimdi artık müşterilerimiz o modelde e, dizel olmadığını bildiği için de artık benzinli otomobilleri de e, sunmakta veya satmakta zorlanmıyor. Zaten talep de o yönde geliyor. E, ağırlığa baktığımızda benzin yüzde kırk dört, e, dizel yüzde otuz sekiz nokta yedi, işte yetmiş altmışlar bandından buralara geldi. Tabii sürpriz olan da hibrit. E, yüzde on yediler seviyesinde şu an bizim satış oranımız ki oldukça yüksek. E, işte sebepler ne? Bir, sessizlik, konfor. İki, yakıt ekonomisi. Üç, bakım aralıklarının çok düşük olması ve tabii ki bizde biraz geriden geliyor ama Avrupa'daki gibi keşke olsaydı çevreye duyarlı olması.
Evet.
Ee, biz biraz daha cebimizi düşünerek belki hareket ediyoruz. Öyle bir yöneliyoruz olaya ama bak, bir taraftan da baktığınızda oldukça ciddi e, çevreciliği var otomobillerin.
Şimdi o zaman şöyle bir öngörüde bulunabiliriz. Türkiye pazarında dizellerin payı yüzde on yedilere düştü. Ee, evet, sıfır, sıfır kilometre otomobiller için.
Sıfır otomobiller için.
Hibritler henüz daha yüzde on iki on üç bandına yeni yeni geliyor. Ee, sizin hibrit satışlarınız sıfır kilometre pazarıyla kıyaslandığında daha yüksek. E, dizelin daha yüksek olması normal çünkü piyasada çok fazla dizel otomobil var hala da. Ama birkaç yıl sonra belli ki hani yüzde yetmişe yüzde otuz gibi benzinli ve hibritle karşılaşacağız ama elektrikli bunun neresinde yer alacak?
Valla elektrikli tabii bizim bizler için de yeni. Ee, daha çok nadirdir hani e, ikinci ele düştüğünü görüyoruz. Bize henüz gelen işte satışlar yok veya talepler yok. En azından arabamı sat, elektrikli bir arabam var satmak istiyorum diye. Bir taraftan çünkü bizim de Otoshops nakit ürünümüz var. Ee, şu an işte otuz iki şehir kırk altı noktada hizmet veriyoruz. Orada da tüketicilerin arabalarını fiyatlayıp onlara bir satış anlamında kolaylık sağlamaya çalışıyoruz. Henüz orada bir talep gelmedi. E, çünkü çok yeni, insanlar deneyimlemeye çalışıyorlar. E, bence orada da yüzde sekizler dokuzlarla başlarız önümüzdeki sene.
Hmm.
Arkasından da yine tabii sıfır pazarındaki satış oranlarına gittiğimizde, baktığımız, mukayese ettiğimizde orada da yavaş yavaş hızlanan bir trend olabilir. Fakat yine tabii hep konuştuğumuz konu işte yeterli altyapı var mı? E, menzil konusu yeterli mi? E, bir de e, hangi marka, hangi otomobil?
Ha.
Bu da hani çok önemli çünkü e, Bir arabanın ikinci elde istenen e, ikinci el değerine ulaşabilmesi için işte servisi, markanın oturması, müşteri memnuniyetinin artması ve en önemlisi yollarda çok fazla görmemiz gerekiyor. Şimdi markadan bağımsız olarak bunu ilk başaran bir iki marka bence bu pazarı, ikinci el pazarında elektrikli aracı domine etmeye başlayacaktır.
Mümkün.
Tüketicilerin çünkü güvenmesi gerekiyor. Ee, bir de ikinci, elektrikli tarafında hibrit yeni yeni oturmaya başladı birkaç senedir ki buna ilgili markalar çok fazlasıyla yatırım yapmasına rağmen yıllardır. Şimdi elektriklide de o yatırımlar yavaş yavaş gelirse e, bence ikinci elde rahat rahat görmeye başlarız.
TOGG ve Tesla'nın mesela o açıklanan teslimatlar yapması ikinci elde yoğunluk olarak ne zaman dönüyor? İki yılın buluyor yaklaşık. Önümüzdeki yıl olmaz tabii bu.
Yani ortalamada bir buçuk iki yıldır hani otomobilin ikinci ele düşmesi, kimi araçlar daha hızlı düşebilir çünkü neden o araçlar daha çok kilometre yapar, koşar.
Hı hı.
Hani ailenin birinci arabası da şirkette kullanır.
Elektrikliler koşmaz muhtemelen. Elektrikler <laughs> durur genelde herhalde.
Ee, tabii yani hani elektrikli ne kadar insanlar birinci aracı olarak veya ne kadar böyle e, kilometre yaparak kullanacaklarını bilemeyeceğimiz için menzile baktığımızda bu bunu çok e, destekleyici bir durum gibi gözükmüyor.
Gözükmüyor.
E, biraz geç gelebilir. Şunları da duyuyoruz. Hani elektrikli otomobille bir deneyim yaşamak için alıp bu deneyime göre de hayatını devam edip etmeyeceğini elektrikli arabayla karar vermeye çalışan tüketiciler de var.
Onlar daha erken.
Onlar daha erken gelebilir. Ee, bakacağız tabii şimdi elektrikli arabalarda premium taraftan başladığı için iş aslında e, premium araçlarda elektrifikasyona geçti Türkiye. E, daha ulaşılabilir orta segmentteki arabalar elektrifikasyon arttıkça e, bize daha çok gelecektir diye tahmin ediyorum.
O zaman asıl soru. En hızlı hangi marka satıyor? Ta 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 tam. Herkesin merakla beklediği soru. Ne alsam çabuk satarım.
Evet.
<laughs>
Şimdi bu da bizim tabii satış kanallarımızla biraz ilintili. Biz üç kanaldan satış yapıyoruz. Perakende yapıyoruz. Kendi merkezimiz üzerinden, bayi network'ümüzün üzerinden yaptığımız bir perakende operasyonu var. Bir de e, toptan satış kanallarımız var. Kapalı devre bir e, yine bu işi profesyonel yapan firmalara yapmış olduğumuz açık arttırmalar var. Yani hepsini şöyle bir paçal baktığımızda yine stokla ilintili tabii. Ne aldıysak onu satabildiğimiz için e, Fiat, Toyota ve Renault yani pazarla paralel gidiyor. E, o tarafta e, en hızlı satan arabalar, araçlar diyebilirim. E, enteresan bu üç markada yirmi günün altında e, satış stok hızına sahip ki bunun hani biz üç beş gününü hazırlık diye atsak, yani yalın baktığımızda on beş günler civarında bu arabalar
İki haftada satılıyor.
İki haftada satılıyor yani öyle veya böyle.
iki haftada satıyoruz.
O zaman Fiat, Toyota ve Renault.
Renault.
<laughs>
E, genel hani Paçal'da da bizim toplam operasyonunda yirmi sekiz günlük bir satış hızı var. E, baktığımızda hani bu üç marka gerçekten e, talep anlamında yüksek talep.
İyi, iyi rakam ya. on beş günde satılıyor olması.
E ama burada bir de ben, ben şöyle algılıyorum. Mesela Fiat deyince Egea var, ekonomik.
Ekonomi. Evet.
Tabii. Renault deyince Clio var, ekonomik.
Evet. Doğru.
Toyota deyince de hibrit var, Corolla'lar.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla çok şaşırtıcı değil açık söylemek gerekirse.
Zaten şeyde rakamlarda öyle yani hani bugün baktığınızda e, çok farklı rakamlar değil. Yani biz Renault'da Megane çok hızlı satıyor bugün diyemeyiz çünkü gerçekten bulmakta zorlanıyoruz.
Ha.
O yüzden Clio bulunurluğu çok, e, onu hızlı satıyoruz. Yarın işte X bir markanın modelini çok bulabilir pozisyona geliriz. E, o zaman bir bakmışsınız belki o tarafta hızlı sat- satıyor oluruz.
Güzel. Var mı soracağın?
Yok, daha daha ne soralım yani. <laughs>
Eklemek istediğim şey?
Yok. Teşekkür ederim.
Güzel. O zaman umarım e, güzel güzel bilgiler almışsınızdır. Benim için çok aydınlatıcı oldu açıkçası. İkinci el pazarı farklı gerçekten de. Yani yeni otomobilleri biz daha fazla odaklanıyoruz ama işimiz gereği. İkinci el pazarı heyecanlı mıdır? Bir onu sorayım bir. <laughs> Nasıl?
Yani her, her gün farklı bir heyecan var çünkü e, bizim için arabaları hazırlayan arka tarafta bir fabrika yok.
Tempo nasıl mesela?
E, aslında burası aynı zamanda bir üretim merkezi gibi düşünün. E, çeşitli kanallardan, işte dediğim gibi son kullanıcıdan otomobil alıyoruz. E, kimi zaman farklı pazarlardan alıyoruz. E, işte müşteri ilanları araması yapıyoruz. Yani beş altı tane farklı kanalımız var. Buradan arabalar alınıyor, e, hazırlanıyor. Garantileri, e, garanti, önce ekspertiz yapıyoruz.
Satacağın malı bulman gerekiyor yani. Aslında madencilik
Evet, evet.
Tabii.
madencilik gibi bir şey.
Ya şey gibi hani bir restoran düşünün, bir yemek geliyor önünüze ama yemek gelmeden önce işte manava gidiyorsunuz, kasaba gidiyorsunuz, alıyorsunuz, bir aşçı onu pişiriyor, bir servisi doğru şekilde servis yapması gerekiyor. Burada da durum aynen.
Hı.
Önce bir yerlerden o arabaları bulmak, kimi zaman o tabii İstanbul'dan da olmuyor, şehrin dışından oluyor. Onlar hazırlanıyor, toparlanıyor. Ee, onun bir satışa hazırlık prosesi var, oradan geçiyor. E, bu arada geçerken işte kimi zaman fiyat artıyor, kimi zaman fiyat düşüyor, kimi zaman işte farklı yönetmeliklerde farklı şeyler düzenlenebiliyor. Orada bir hep heyecan var, bitmiyor. Ee, özellikle kur artışları ve salınımda, düşüşlerde.
Tabii ki.
E, işte mesela şey hikayeleri var. E, altı ay altı bin kilometre sınırımız çıktığında bizim elimizde birkaç tane araba var. Mesela çok enteresan bir örnek var. <laughs> iki bin on dokuz model e, yedi yüz elli kilometrede bir araba vardı. Kullanmamış tüketici, takasa getirmiş, biz aldık.
Oo.
E, sonra o arabayı da biz içeride bir şekilde kullanmak zorunda kaldık.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Gibi heyecanlar olabiliyor. E, sonrasında satmak için tabii farklı bir e, heyecanım var. E, bir taraftan da sattığınız arabanın bir standardı yok. Yani şöyle standart, fiyat standardı yok, marka standardı yok.
Hı.
Her marka model. Yani bugün bu showroom'da baktığınızda e, işte en ucuz araba herhalde beş yüz elli altı yüz bin liralar civarından başlayıp işte üç milyon, dört milyon, beş milyona kadar e, farklı otomobiller olabiliyor. E, bu bize gelen e, misafirlerimizin, müşterilerimizin de hani her yelpazeden olması, bir taraftan e, araçların da her, her yelpazeden olması ve bizim herkese aynı şekilde aynı e, ne diyelim heyecan ve motivasyonla da hizmet vermemiz anlamına geliyor. Dolayısıyla çok geniş bir yelpazeye, çok geniş bir yelpazeye sunmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyebilirim.
Güzel. İki, ikinci el, ikinci el daha farklı. Çünkü ben e, ne zaman buraya gelsem, işte çekimler için geliyorum, ikinci el çekimler için geliyorum. Sizde ya showroom'daki otomobilleri satma derdi oluyor ya o showroom'daki, showroom'daki otomobilleri showroom'a otomobil koyma derdi oluyor.
Alma derdi.
Böyle sürekli bir iniş çıkışlar, e, bayağı şeyle dinamik, dinamik bir bölüm yani otomotivin dinamik bölümü.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler. Halit abi sen de bu sefer az konuştun. Biraz şey yapalım. Şimdi biz çıkışta şey yaparız. Seni
Uzman, uzman varken bana laf düşmez.
Es- estağfurullah. Ben çok bastırırım diye korktum.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Az konuştum dermişim. <laughs> Estağfurullah. Şaka.
O zaman sizlere de dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.